İlk düdük geldi, mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de ekranları başında keyifli seyirler diliyorum değerli futbol severler. Getirelim ekranlara Mehmet'in şutunu. Böyle geldi gol. Şimdi sol taraftan atak tazeleyecek Kastamonu Masterlar takımı. Şimdi Kastamonu Masterlar atağı. Arda açtı ortayı. Bayrak kalkmadı. Gol pozisyonu, şut geldi. Top ağlara gitti. Beraberlik golü. Fatih Öztürk'ün golü. Top ağlara gitti. Evet, ilk yarı sona erdi. İlk yarıda bir birlik eşitlik. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Sevgili futbol severler, ikinci yarıda yeniden sizlerle birlikteyiz. 13 Şubat Pekünspor Erzincan. Pekünspor'da oyuncu değişikliği var. Zikri Özer takım kaptanı oyundan alındı. Yerine Fuat Kuşoğlu oyuna girdi. Onun da bilgisini verelim. İkinci yarı şimdi başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Arda Acar açtı ortayı ceza sahasına. En arkada Levent yetişebilecek mi? Tuttu topu oyun alanında. Levent bir de çalım ceza sahasında. Şimdi Murat Haşimoğlu önünde boşluk, Levent'le oynadı. Levent'ten bir çalım. İkinci fake. Önünü boşalttı. Çekti şutunu, topu ağlara gitti. Çok güzel bir gol. Ceza sahasında itekleşmeler, hakem uyardı şimdi oyuncuları. Orta geldi. Kaleye doğru yönelen top ağlara gitti, gol. Top ağlara gitti, gol. Kaleci Mahmut faul bekledi orada. Hakem golü verdi. 2-2 oldu. İşaret geldi. Adnan geldi. Adnan'ın şutu. Top dışarıda. İşte Adnan'ın şutu ekranlarınızda. Penaltılara gidiyor maç. Evet, seri penaltı atışlarına geçeceğiz. 2-2 sona erdi mücadele. Heyecan yüksek Antalya'da.
İşaret geldi. Levent geldi. Levent'in şutu top ağlarda. Mahmut kalesinde işaret geldi. Adnan top ağlarda. Özcan'ın şutu kaçtı, penaltı. Mahmut kalede Mehmet. Çok güzel bir penaltı izledik. Mehmet Nas'tan klasına yakışır bir penaltı. Geldi. Fatih geldi. Fatih yine çıkardı kaleci Nazmi. İşaret geldi. Muammer geldi. Muammer'in şutu. Penaltı kaçtı ama yardımcının uyarısı öne çıktığını yönünde penaltı tekrarlanacak. Hatırlayalım. Tekrar geldi. İşaret, penaltı yine kaçtı. Bilal'in şutu çok klas bir gol. Çok soğukkanlı Bilal. Mahmut kalede, Yılmaz geldi. Yılmaz'ın şutu top ağlarda. Yakupoğlu, Hüseyin geldi. Çekti şutunu top ağlarda. Kemal geldi. Kemal'in şutu top ağlarda. Maç bitti. Erzincan Pekünspor galip geliyor 4-3.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.